Keşke hep çocuk olsaydım. Tek korkum eve geç kalmak olsaydı. Çünkü insan büyüyünce güzel olan her şeye geç kalıyor. Çayda ne buluyorsun diyorlar. İnsanlarda arayıp da bulamadığımı buluyorum. Sıcaklık ve samimiyet. Bazı şeyleri zamana bırakıyorsun, oluruna bırakıyorsun, bir kenara bırakıyorsun ama asla geride bırakamıyorsun. Ben kendime bir şans verdim. Önce duvarımdaki, sonra kalbimdeki kirli isimleri sildim. Ardından güzel bir gökyüzü çizdim. Yağmur sonrası gökkuşağım bile var. Kendimi avutmak yerine gerçeklerle yaşamayı öğrendim. Unutmayı değil de hatırladıklarımdan ve bana yapılanlardan ders almaya karar verdim. Aslında geç olsa da ben bugün kendim olmayı öğrendim. Sen gönlünü defter yaparsan gelip karalayan çok olur. Söylemesi kolay yaşamayana, yaşasın bakalım zikri aynı mı? Her yük hafif gelir taşımayana, taşısın bakalım fikri aynı mı? Her insan bir yağmur tanesidir. Kimi çamura, kimi gül yaprağına düşer. Bir insan ancak değerini bilenin yanında kıymetlidir. Bazen söylenecek çok şey varken bile sus. Susmak boyun eğmek değil, tevekkülün ilk adımıdır. Ve şunu unutma ki sen sustuğunda ilahi adalet konuşmaya başlar. Yaşın kaç olursa olsun, hayatın neresinde olursan ol, önemli değil. Sevgiyi hissettiğin an güçlenirsin. Beni benden öğren, herkese aynı değil. Daha iyi olanı değil, sana kendini daha iyi hissettireni seçmelisin. Hayat öyle kısa ki tartışmalara, özür dilemelere, kıskançlıklara, hesap sormalara zaman yok. Sadece sevmek için bir an var.